TFF 3. Lig 2. grupta mücadele eden ve son haftalarda aldığı mağlubiyetlerle düşme potasına düşen DARICA GENÇLERBİRLİĞİ, pazar günü evinde oynayacağı Gümüşhanespor maçı hazırlıklarına devam etti. Teknik direktör Ender Alkan yönetiminde Gümüşhanespor maçına hazırlanan Sarı Yeşillerin hedefi, evlerinde oynayacakları ilk yarının son maçı olan Gümüşhanespor maçını kazanıp ilk devreyi 3 puan ile kapatmak. Sarı Yeşilli futbolcuların antrenman boyunca istekli ve arzulu oluşu teknik ekibi pazar günü oynayacakları Gümüşhanespor maçı öncesi umutlandırıyor.
Bravo Yusuf, geldi. Aferin Kerem, aferin oğlum, bravo sana. Bravo. Aferin Kerem, aferin oğlum. Müthiş, bravo, bravo, bravo. Aferin. Aferin sana Yusuf. Geldi, çevir, çevir.